Arkadaşlar Roblox'ta Minecraft oynuyoruz. Evet, gördüğünüz gibi karakterimizin kafasını uçurmuşlar. Ama hapishane komple Minecraft'tan yapılmış. Hadi oyunumuza geçelim.
Baba buradan nasıl çıkacağım?
Oh! E, aynen kızım, böyle çıkacaksın.
Hayır baba, buradan nasıl çıkacağım?
<laughs> Yusra. Evet Yusra, gördüğün gibi tamamıyla mine... Oo, fırın, sandık, yatak. Yusra hepsini gördün mü?
Gördüm.
Baksana örümcek ağları bile şey. Abicim efsane bak. Yapacaksan böyle yapacaksın hapishaneye. Oo, bunlar ne böyle ya? Efsane değil mi?
Baba bundan bizde yok biliyor musun bunlardan?
Ya Minecraft ayrı bir şey ya. Gerçekten yani gelmiş geçmiş bence en güzel oyun arkadaşlar. Düşme.
Ben düştüm baba oradan.
Ana! Aşağıda lav da var. Çok güzel Yusruş'um. Sen neredesin?
Be, beni bekle, ben arkada kaldım.
Evet, şimdi karşıdan karakterimizin kafası. Bunun kafasını büyük ihtimal arkadaşlar teliften dolayı almışlar. Gelme. Gelme oğlum, benim hep kafanı göremiyoruz zaten.
<laughs>
Oğlum gelme diyorum sana ya. Aha bal kabağı. Yerler çim. Güzel dekore etmişler.
Baba beni bekle, geliyorum.
Hapishaneler, hücreler. Gel, gel kızım. Zaten oraya takıldı şişman kafalı. <laughs>
Çocuk aşağı uçtu.
Yusra tamamıyla. Allah! Konuşacağım diye olmadı. Ya oğlum bırak işte peşimi ya. Bak yukarıda Yusra gibi tatlı bir kız varken beni neden yakalıyorsun? Evet Yusra tabii uçtu mu kızım?
Baba kafasını niye uçurmuşlar?
Büyük ihtimal ben şey diye düşünüyorum. E, telif atmasın diye Minecraft.
Ama telifler sadece şarkılarda olmaz mı?
Kopya oyunu olmuş oluyor. Olur mu canım? Adam oyunu yapmış. Oyundan dolayı da telif yiyebilirsin. Film yapmışındır benzerini. Ondan dolayı da telif yiyebilirsin.
Ama bu oyun, ama şimdi Dog Day canavarları böyle o neydi?
Müzik. Üf.
Neydi o Poppy Playtime'ın oyunu?
Ya evet, bazı şeylerde atmıyorlar. Bazı şeylerde atıyorlar. Bilmiyorum, ben öyle tahmin ettim. Öyle de olmayabilir yani.
Mario niye telif değil bu telif?
Yusra şuraya bakar mısın? Boş ver ya. Şimdi telifi mi konuşacağız? Bildiğim madene girdik ya.
Ben aşağı düştüm.
Nasıl aşağı düştün? Zıpla yavrum. Kırıldı mı? Kırılmadı, evet. Bakalım şimdi ne karakter gelecek karşımıza. Oo, cehenneme geldik adamım. Hayır!
Yanacağım.
Düşüyordum ucundan, çok uzağa atmışlar.
Yanacağım yanacağım.
Ben öldüm. Ben öldüm, ben öldüm, ben öldüm, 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 kaçtım.
Baba ateş edince bir şey olmuyor.
Olmuyor mu?
Evet.
Ateş de tam şey. Ee, Nether gibi, Nether, Nether. Nether'da Blaze'ler vardı ya, ağzından böyle Blaze mi atıyordu? Yok, bulutlar fırlatıyordu bunları. Doğru.
Çıkalım yukarı.
Eyvah eyvah. Ölmedim.
Şunu Minecraft'ta yaptığımızı düşünsene Yusra, şu parkuru. Oo, adam geldi, gördün mü? Bak kafası burada.
Ha. Ama niye orada telif yememiş?
Bunun kafası geri geldi. Ben de anlamadım, bilmiyorum ya da yakalandım, yakalandım, yakalandım.
Ay yakalandım, yakalandım, yakalandım.
Hayır. <laughs> Şuradan geç bakayım, duvara takılır belki, takılmıyor. Duvarın içinden geçiyor. Çık oğlum yukarı çık. Ne oldu canım? Gerçekten yani gördüğüm en şişman Minecraft karakteri bu, biliyor musun Yusruş'um?
Gerçekten mi çok şişman?
Çok şişman, görmüyor musun? Kafası ayrı büyük, vücudu ayrı büyük.
Ama diğer diğer karakterlerde de şişman oluyordu.
Şurada ne var? Bunları bunlardan seçebiliyorsun. Çok güzel dekor yapmışlar ya. Gerçekten farklı bir atmosferdeyiz şu anda. Değil mi kızım?
Baba sen havada uçuyorsun.
Sen ne zannettin? Bakayım sana. Sen de havada uçuyorsun büyük ihtimalle, evet.
<laughs>
Sen de asansörü iple tutulmuş gibisin. <laughs> Hey adamım, arka tarafta neler var? Bak burayı açabiliyormuşuz. Burası farklı bir diyar.
Çabuk geç.
Ya şu ses devamlı neden geliyor arkadaşım, ben anlamadım ya.
Pırt pırt ses geliyor.
İç, iç şunu bakayım.
<laughs>
Hop! Oba! Elmasları görüyor musun Yusra?
Baba bizde elmas yok, cam var değil mi?
Elmasları görüyor musun? Arkadaşlar videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı ve hangi oyunu istiyorsanız büyük ihtimal Minecraft isteyeceksiniz.
Baba çok dikkat et, ben düştüm.
Minecraft istemeyi unutmayın.
Baba Minecraft'ta kedi tarımı yapalım mı?
Kedi tarama mı?
Evet.
Minecraft'ta kedi tarım nasıl oluyor? Kedi mi çoğaltıyorsun?
Evet.
Çift, kedi çiftliği.
Evet.
Ciddisin.
Evet.
Yusra, kediyi evcilleştirmeyi biliyor muyuz?
<laughs>
Hayır. Şu ana kadar hiçbir kedi evcilleştirmedik.
Kediye ya havuç ya saman ya da salata vermemiz lazım.
Kedi saman yemez kızım Allah aşkına ya. Kedi inek mi yavrucuğum? Kedi saman yemiyor. Kedi ne yer? Balık yer. Mama yer.
O zaman balık tutalım, balık verelim.
Aynen.
Evcilleşsin.
Biz kedi evcilleştiremiyoruz. Yazın. Yazın arkadaşlar yoruma. Kedi evcilleştirmemizi istiyorsanız hemen yazalım.
Arkadaşlar hatırlıyorsanız biz Pamuk diye bir gölcükte kedi evcilleştirmiştik.
Bir dakika, evcilleştirmişiz çok eskiden.
Evet ama tırmalıyor diye onu evden attık.
Hayır canım, ben ev zannediyorum. Hayır ya. Ya ben de diyorum ki Minecraft'ta mı? Hayır, kapının önünde arkadaşlar kedi bulduk bir tane.
Hastaydı, evcilleştirdik onu biz.
Ceyda ablanız dedi ki ben dedi bunu sokakta bırakamam, üzüldü. Yavru bildiğin ölecek yani. Kış vaktiydi. Aldı eve götürdü bunu. Gittik buna mama aldık, onu aldık, bunu aldık. Baktım küçük ya şimdi. Nereye ne yapacağını bilmiyor. Sağa sola yapmaya başladı. Her kedi öyle değil. Bazı kediler yapıyor. Küçük bir de.
He, tuvaletini mi yapmaya başladı?
Tuvaletin etrafa. Ya aslında tuvaletin etrafa da değil. Ayaklarını iyi temizleyemiyordu tuvaletini yaptıktan sonra. Ben de dedim ki bizimkiler daha ufak. Yavuz Selim de ufak. Bunu dedim biz sahiplendirelim. Sağ olsun Nereye? Bir yere yazdık kedi sahiplendirilir diye. Sağ olsun bir aile çıktı aldı onu. Çok da güzel baktılar. Öyle yani. Aslında şu an kedi alabilir miyiz? Bahçemizde var.
Yok, kedi yok orada.
Var bahçemizde.
Aa, korkuyor benden, sevdirmiyor ki.
Neden sevdirmiyor sana söyleyeyim mi? Bir tanesi sevdiriyor.
Neden?
Eğer ki sen orada oraya mamasını koyarsan o kedi her zaman gelir orada senin yanında durur.
O zaman niye o giderken mama almıyoruz?
Diyor musun baba mama alalım diye. Ben sana bir yere girdiğimiz zaman Yusra ne almamız gerekiyor hatırlat diyorum. Sen hiç bana bir şey demiyorsun.
O zaman bahçeye giderken ben BİM listesi yazayım, oradan alırız bir şey.
Datça'ya ne zaman gidiyoruz kızım?
Yazın.
Hayır, yazın Datça'ya gitmiyoruz bebeğim. <laughs> Yazın bahçedeyiz inşallah.
Nereye? Ya.
Datça olursa güzel olur da Datça e, biraz uzak kaçıyor.
Çok uzak, çok uzak, çok. Muğla'dan daha uzak Muğla.
Çık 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 çık. Çık hadi çık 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 çık. Evet basket. Şimdi kim geliyor karşımıza bebeğim?
Beni bekle, ben çok geride kaldım baba.
Bunun kafası nerede kardeşim? Bu bölümde kimsenin kafası yerinde değil.
Bak biliyor musun? Bak biliyor musun ben çok geç geride kaldım.
Bekliyorum seni. Evet arkadaşlar, Yusra'yı kısa bir beklemeden sonra hı, yapacak şimdi. Allah! Ortamın bayıklığına bakar mısın? Yusra etrafın dekorasyonuna bakar mısın? Şuraya bak.
Baba ben yemeklerin üstünden geçtim.
Şuraya yapmamız var ya iki günümüzü alır biliyor musun? İki günümüzü. Malzemeyi bak saymıyorum bile. Hey adamım o kafa nerede? Aha işledi. Gelme yavrum bak bir şey atma üstüme. Nerene atayım? Kafanda yok ki kafana atayım.
Göbeğini at, göbeği patladı.
Göbeği patlıyor mu? Göbeği renk değiştirdi sanki. Ha? Oğlum nerene vurayım? Ya Allah Allah ya.
Patladı.
Aha. Nasıl patladı ya? Yusuf bekliyor kızım. Oğlum patlasana çocuk gitti mi oyunu bitiriyor ha.
Baba ortadan atla, yoksa göndermem olur.
Bak tam ortadan atlayacağım. Dümdüz kendimi salıyorum.
Ortadaki e, çizgiden atla.
Saldım. Haydi bismillah. Sağa kaydı birazcık. İşte bu. Ağır çekimde geldim. Şurada küçük bir kız geçti sanki.
Ha.
Küçük çocuk nereye gidiyor? Küçük çocuk. Sen misin o?
Sen şimdi polis ol, beni yakalamaya çalış.
Ben seni şu andan itibaren yakalayamam Yusra. <laughs> Çok çok uzaklardasın. Oo, bir füze ateşlendi. Yukarıya doğru uçuyorum.
Baba beni nokta gibi görebiliyor musun?
Solda da sağda. Ne?
Beni nokta gibi görebiliyor musun?
Sen bir sinek gibisin şu an. <laughs> Yusra sinek gibisin. Var ya o sinek şeyleri var ya. Ben sevmiyorum gerçi hayvanları şey yapmayı ama. Şu an tam vurmalık. Şaba! Oğlum aşağı düşüyordun. Geliyorum arkanda. Nereye gittin?
Beni yakalayamazsın.
Karşıya geçmek için merdivenleri kullan. Ya oğlum sen ne ters bir çocuksun. Ter... Merdivenle savaşıyorum şu anda. Ben seni geçeceğim de.
Ah!
<laughs> Öldüm.
Ne oldu? Nazar ettin kendine. Bu ne oğlum, silah çeker gibi gene çekmeye başladın. Evet bakalım arkadaşlar karşımızda ne gibi bir...
Beni bekleyeceksin.
Allah iyiliğini vermesin, yere düştü Yusra. Seni bekle, bekleyeceğim zaten, merak etme sen. Aşağı düştü. Şunu da koyalım.
Alsana şunu.
Sakın. Tamam, iki hakkım var. Biri düşse birini koyarım. Çok güzel.
Ya düşünce sıfırlanıyor.
Ben iki tane yol yaptım. Görüyor musun? Hayır. Sıfırlanmıyor.
Sıfırlanıyor.
Sen kendin sıfırlıyorsun.
Hı?
Tamam, onu da al gel. Kapıyı açayım mı?
Hayır, hayır, hayır.
Aç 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 aç. Bak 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 yerde kayıyor, bak bak. Bak bak. Bak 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 bak.
Hayır, hayır, hayır. Ben şunu alacağım geleceğim.
Bak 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 Michael Jackson dansı yapıyor. Bak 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 bak. <laughs> Gel buraya gel. Nereye gittin?
Buradayım.
Açıl susam açıl. Oba! Kimler var karşımızda adamım? Sen çek.
Gelemiyor ki.
Oğlum nereye gitti o? O nereye gitti? Ya şu an var ya çok saçma bir şey oldu. Şuradan atacağım kendimi. Bu ne ya adam?
Öldü.
Be, nasıl öldü ya? Ben vurdum adam, adam havaya uçtu Yusra. Bende bir sıkıntı var.
Bak baba ben buradayım. İçine kayboluyorum. Baba bana bak. Orada bana bak.
İndir oğlum. Oyunda bir sıkıntı var şu anda. Ne oldu demin gördün mü? Adama bir vurdum uzaya gitti. Hayır, sıkıntı yokmuş.
Baba orada bana bak. Bak ışınlanıyorum gidiyorum bak.
Nereye gidiyorsun? Yusra ayıp ediyorsun kızım ya. Oğlum ateş etme yavrum, bak çocuk gidiyor. İşte arabaya binme, arabaya binme.
Bindim bile.
Saçıyor etrafa bak, saçıyor. Ne oldu yavrum? Robotu bile Minecraft'ta birlikte. Buradasın hala bak, seni geçtim.
Oo gidiyorum.
Hayır öyle bir şey inanmıyorum ben ona. O ya sahte görüntüler onlar, beni aldatıyorsun.
Gidiyorum.
Bakayım. Bakayım bir daha, hani gidiyor musun? Yok bakmayacağım. <laughs> Bir daha bakayım hadi, tamam hadi bakacağım. Yok gösterme, inanmıyorum. Yok videoyla oynamışsın sen. Montaj yapmışsın, bir şeyler yapmışsın.
Bak ben oradayım.
Aha o çık arabadan çık. Gel buraya şimdi senin arkadan ateş edeceğim. Helikopter önce sen mi binmek istiyorsun?
Evet.
Tamam hadi sen bin o zaman.
Ama beni bırakma, yarış yapalım lütfen.
Ne yarışı gözünü seveyim arkamda. Ben aramızda iki yüz metre fark var kızım. Seni nasıl geçebilirim bana onu bir söyler misin?
Çok güzel koktu.
Ya buraya niye böyle yapıyorlar? Şuraya doğru götürsene kardeşim ya. Bir vursam Yusra böyle havada dönse. Hatırlıyor musun bir kere kıskançlık yaptım. Seni şuradan vuracaktım. Şuradan aşağı düştüm Yusra. Hatırlıyor musun? Böyle geldim arkadaşlar Yusra'yı vuracağım diye gerildim gerildim. Şuradan boşluğa düşüvermişim. Neredesin? Bak tam geliyor.
Aşağı düştüm.
Beni ilgilendirmez.
<laughs> Aşağı düştüm.
Sen bak.
Ya.
Sen bana yarış yapacağız dedim. Ben de seninle yarış yapıyorum şu anda. İşte ben bırakıyordum. <laughs> Ben bırakıyordum, sen geldin. Bana ne bakacağım, ben senin ekranını belli ellemedim yani. Ne? Telefonu el, elimi sürmedi. Tamam, bilmiyorum bilmiyorum. Tamam, ben burada bir bitiriyorum. Tamam. Hem yarış yaptığın hem bitiriyorum. Arkadaşlar Roblox'ta Minecraft hapishanesinden kaçıyor oyunumuzun sonuna geldik. Bu tarz videoların gelmesi ne yapalım? Her söyle ben sokağa.
Ben abone olmayalım.
Ne?
Ben mi abone olmayı unutmayalım?
Ha, neyle kalalım?
Sevgiyle.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Bye bye.